Hop. Bir. Bir daha. Tuttuk. Açtık kollarımızı. Bekliyoruz. 1, 2, 3, başla. Çevir. Evet, kaldır kolunu. Kaldır, kaldır, kaldır. Hop, bir. Bravo. Bak kolunu indirme. Bak güzel yapıyorsun. Hazır. Bekle. 1, 2, 3, başla. Kaldır kolunu. Kaldır, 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 kaldır. Hop, bir. Hop, iki. Hop, üç. Üç. Devam edelim. Bak güzel yapabileceksin. Haydi bakalım bir daha. Hazır. Bekle. Bir. Alın. Evet. Aç kolunu. Hazır. 1, 2, 3, başla. Kaldır kolunu önce. Kaldır, kaldır, kaldır. Hop, bir. Evet, çevir, çevir. Devam et, çevir. 2, 3, 4.